Evet değerli izleyenlerim, kurabiyelerim çok mükemmel oldu. O kadar harika oldu ki mutfak mis gibi koktu, portakal kokusu. Görünüşü o kadar harika ki size anlatamam yani. Bakın değerli izleyenlerim. İçi kek gibi, dışı kurabiye gibi kıtır. Çok güzel. Bakın. Dökülüyor yani böyle. Değerli izleyenlerim, çayın yanında çok harika bir kurabiye yaptık bugün de gördüğünüz gibi. Dünyanın en güzel kurabiyesi, anne kurabiyesi. Sizlerin de bu kurabiyeden yapıp yemenizi tavsiye ederim. Ee, değerli izleyenlerim, kanalımı beğendiyseniz kanalımda kalın, abone olmak isterseniz abone olun. Ee, gelen bildirimden, bildirimlerden haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açın. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepinize YouTube kanalımdan sevgiler ve selamlar. Ee, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok harika anne kurabiyesi yapacağız. Ee, anne kurabiyesinin malzemelerini sizlerle birlikte hemen saymaya başlayalım. Ee, bir buçuk bardak toz şekerim var. üç tane yumurtamız var. Ee, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir, bir paket vanilya, e, iki tane portakalın rendesi, e, bir çay kaşığı da kabartma tozu, bir su bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağımı da unutmuşum. Alalım, şöyle şuraya koyalım. Bir su bardağı da sıvı yağımız var. Evet değerli izleyenlerimiz, hemen e, yapmaya başlayalım. Öncelikle bir buçuk bardak Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Toz şekerimiz, üç tane yumurtamız, bir de vanilyamızı ve portakal rendemizi hemen kabımıza alalım. Yumurta kokusunu e, sevmeyenler için bu işlem çok önemli. Hemen çırpacağız yumurta, yumurtalarla şekeri. Çırptığımız zaman vanilyayla portakalın kabuğuyla Yumurtanın kokusu alınmıyor. Rahatsız edici koku olmuyor yani. Bazıları sevmiyorlar yumurtanın kokusunu. Evet değerli izleyenlerim, bu kadar çırpma yeterli. Hemen bir su bardağı yoğurdumu koyuyorum. Ve bir kaşık da karbonatımız var. Karbonatı da yoğurdun üstüne koyuyorum ki onun da karbonatın kokusunu da sevmeyenler var. Bunu da böyle çırptığımız zaman yoğurtla birlikte karbonatı çırptığımız zaman yoğurdun kokusunu da şey karbonatın kokusunu da almıyoruz. Bir bardak da sıvı yağımız var. Bir kilo kadar unum var. Bismillahirrahmanirrahim. Toplamda yedi su bardağı un alması gerekiyor. Biz bakacağız. Şu camı da kapatayım da dışarıdan çok ses geliyor. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Ee, kurabiyelerimiz çok e, katı bir kıvamda da olmayacak. Çok cıvık da olmayacak öyle. Ben size göstereceğim yani fazla koyu da olmayacak. Kabartma tozumuzu da dökelim bu arada onun üstüne. Daha eskilerden yediğimiz kurabiye bu. Şu anda da bayağı pastanelerde falan var daha halen yani. Vazgeçedim, vazgeçemediğimiz tatlardan birisi. Tat, kurabiye. Evet, biraz daha undan dökelim. Çok kolay bir kurabiye. Yani hepinizin bunu e, yapıp denemesini tavsiye ederim. Bayatlamayan bir kurabiye. Evet, bu un yeterli sanırım.
Elim hamurlu olduğu için bu elimle hamur yapışıyor. Hamur iyi. Evet. Biraz daha yoğuralım. Değerli izleyenlerim, ben hamuru biraz daha yoğurayım. Tekrar birlikteyiz inşallah. Evet değerli izleyenlerim, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı böyle. Bu büyüklükte olacak. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Ama normal orijinal boyu bu. Bakın elime şu anda yapışmıyor ama elim hamurlu olduğunda yapışıyordu. Değerli izleyenlerim, hepsini yumakladım. Bismillahirrahmanirrahim. İster, ben şekere buluyorum, toz şekeri. İsterseniz e, üstüne badem, fıstık bulayabilirsiniz. Ama orijinal şekli bu. Çok güzel, nefis oluyor portakallı. Piştiği zaman bile içeride öyle güzel kokuyor ki. Mutfakta. Maşallah bayağı da bereketli bir kurabiye. Şimdi değerli izleyenlerim, fırını açacağım. yüz yetmiş derecede. Üstü kızarana kadar pişecek inşallah. Bakın gördüğünüz gibi bu. Şimdi fırına gidiyoruz.
Değerli izleyenlerim, bugün çok güzel bir kurabiye yaptık. Anne kurabiyesi çok lezzetli, portakallı, portakal kabuğu rendeli. Eğer bu tarifimi izlemek istiyorsanız bu videomu izleyin inşallah. Çok nefis, çok güzel bir kurabiye oldu. Hepiniz şimdiden yapıp yemek isteyenlere afiyet şeker olsun. Çok da kolay bir kurabiye. Hepinize iyi günler. İyi seyirler.